Alo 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 alo.
Hello.
Herkese merhaba.
Sims dördün yeni paket incelemesi videosuyla devam ediyoruz. Harita inceleme, ev inceleme, oynanış inceleme ve benzeri ve benzeri olarak hızlıca devam ediyoruz.
Bakalım yeni eşyalar neler gelmiş.
Eşyalar ve haritayı dediğim gibi çok merak ediyorum.
Harita incelemesi, evler, bahçeler.
Hayvanlar,
Gerçekten çok heyecanla aldığımız ve beklediğimiz bir paketti <laughs> ikimizin de.
koyun, kuzu, keçi. Evet. Aa, sanırım burası. Hii, çok tatlı. İyi.
Güzel görünüyor ve boş güzel evler var. Evler fazla.
Şimdi şurası bir artı sıfır bir daire.
Ama bahçesi büyük.
Aynen öyle. Zaten şimdi dürüst olalım. Paketi detaylı incelemek için minik bir para hilesi yazıp öyle devam edeceğiz ki her şeye bütçemiz yetsin. Her şeyi detaylı inceleyebilelim. Tek yapacağımız hile bu olacak.
Ben ikna oldum, tamam. <laughs> Yapabilirsin. Kimse kızmayacak.
Şurada çok güzel bir arsa var. Ama
Bence bir eve girelim ve ev inceleyelim. Bakalım oyunun genel evi nasıl?
tam onu diyecektim. Ben diyorum ki şu arsa büyük ve güzel bir arsa.
Bahçeliyi alalım.
Bunu alalım.
Hı hı.
Evi bir inceleyelim. Sonrasında detaylı olarak her şeye bakarız. Ve geldik.
Bahçedeki oturma yerine bile bayıldım. Gölümüz var, bayıldım.
Tamam. Şöyle bir büyüttüm ekranı. Böyle bir yerde yaşıyoruz. Fena değil. Ah, at eğitmek için üstüne atlayabileceğimiz bir şey galiba bu.
<laughs>
Bunların ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok.
Atı sağa sola çevirmek için mi acaba?
Hmm.
Şey vardır etrafına.
Sanırım. Burası sanırım. Evet, hayvanlar için olan bir yer.
Yine at için.
Şurada tatlı bir gölümüz var evimizin.
Göl çok güzel.
Aa, atımızın su içmesi için bir yalak.
Yalak.
<laughs> Ya bahçedeki oturma yerinin tatlılığı.
<laughs> Bir saattir ne diyorum?
Sallanan sandalyenin tatlılığı diyorum. Şu duvarları bir yükseltiyorum. Evin, hatta şöyle komple yükselteyim. Bence ev aşırı tatlı bir ev. Hani bu evi büyüterek de devam edebiliriz.
Şeye benziyor. Şimdi hemen hemen buraya da bir benzetme yapacağım. Ee, The Originals izleyen varsa Hayley'nin kurt.
<gasps> Evet, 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 evet. Tam oraya benziyor gölle birlikte.
Evet.
<laughs> Baktığımızda.
Evet, yani gerçekten birebir orada yaşıyormuş gibi hissettiren bir yer. Evin dışı falan.
Evet, ev de çok tatlı bir ev kesinlikle. Dediğim gibi bu evden hani küçük evet ama bu evi büyüterek devam edebiliriz. Çünkü arsamız yeterince büyük. İstediğimiz her şeyi burada elde edebiliriz. Zaten bizim ilk önceliğimiz oynanış.
Duvar kağıtları çok tatlı.
Ki bence ev çok güzel ama böyle büyütmek yerine daha büyük bir eve taşınıp da mesela görebilmemiz de gerekiyor.
Kapı çok tatlı. Hı hı.
Bence farklı evleri de görüp değerlendirebiliriz.
Tabii tabii ev evde gezeriz. Hiç problem değil. Onu da yaparız. Ve şöminemiz çok tatlı.
Bence burada bir süre yaşayalım ve at alalım.
Tabii ki. Şimdi duvarlarımızı indirdik.
Böyle bir evde yaşamak çok keyifli olabilirdi.
Masamız, sandalyelerimiz, şöminemiz, şu ne? Ah, radyo, müzik çalar ya da her ne derseniz. Çok tatlı. Duşumuz yine çok tatlı, perdesi falan. Klasik bir klozet. El yıkama yerimiz. Lavabomuz. Adı gelmedi aklıma. El yıkama yerim. <laughs> Yatağımız. Eşyalarımız. Buzdolabı, tezgah falan filan.
Bence her şey çok güzel ama hmm, mutfaktan yatak odasına girmeyi sevmedim <laughs> sadece evde hoşuma gitmedi, yalan söylemeyeceğim.
Şunun tatlılığına bakar mısın? Evet, onu ben de sevmedim. Zaten buradan taşınmayı da düşünüyoruz. Bilmeyenler için, ki hiç zannetmiyorum, herkes biliyordur bence ama C T R L Shift C tuşuna basarak money yazıyoruz.
Bence de. <laughs>
Sonrasında istediğimiz miktarı ekliyoruz ve enter'lıyoruz.
Evet, küçük bir para hilesi yapacağım dedi. Küçük para.
Olsun, her şeye paramız yetsin. Şimdi eşyalara giriyorum o zaman. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Şimdi evin kaba taslağını incelememize gerek var mı bilmiyorum. Şurayı bir filtreleyelim önce. Bunlar eklenen bacalarımız. Çok tatlı. Hiç kullanmam oyunda ama yine de.
Kullanmak isterdim. Gerçekten güzelmiş.
Ben de ama o kadar detaylı ev yapmıyoruz. Duvar kağıdı gelmemiş mi? Bir tane böyle bir duvar kağıdımız var. Şunlara bakıyoruz. Ha, bir tane böyle var.
Güzelmiş.
Hmm, dış cephe için bayağı bir şey gelmiş. Ee, kapılara bakalım. Ya kapılar çok tatlı. İnanılmaz tatlı.
Evet.
Pencerelere bakıyoruz hızlıdan. Pencereler de çok güzel ve şu pencereye bayıldım. Üçgen pencere. Şu an eve ekleyemiyorum tabii, her yer dolu olduğu için ama.
Evde öyle bir alan yok ama üçgen pencere biraz daha şey çatı katı için gibi duruyor.
Şu, şu küçükten.
Çok güzel.
Evet, ben çok beğendim.
Oraya ekle, evet.
Hayır, eklemek için değil, görmek için.
<laughs>
Sonra şu çıkıntılara bakalım.
Çıkıntıya mı?
Evet. Güzel.
Merhaba çıkıntı.
<laughs> Her şeyin şey diyorum, Türkçesini hatırlamamı bekleme, tamam mı?
<laughs> Okey.
Ee, bunlar şey için, şuralar için işte anlayın. Gerçekten şey gibiyim, Türkçeyi unutmuş gibi bir hissim var.
<laughs>
Yerler, zemin güzel bence. Kullanılabilir ki kullanırım.
Tabii ki.
Bakıyoruz. Burada başka.
Ya böyle bir evde bir ömür yaşayabilirim mesela.
Hmm. Aa, kesinlikle. Ay bu çok güzelmiş mesela. Bunlar seveceğimiz şeyler. İyi.
Aa, çocuk odası.
Tam ben diyecektim.
Merhaba.
Ağzımdan aldın.
Kesinlikle mükemmel.
Ah. Ah, bu çok güzelmiş bak. Görüyor musun?
Beğendim. Evet.
Şimdi çitlerimize bakalım.
Çok ince ve güzel bir detay.
Şöyle yapsak. Şimdi böyle bir çitimiz var. Güzel. Aa, bu çok güzel.
Ben de bunu sevdim.
Aa, bu da güzel.
Bu da güzel. Sen nasıl çiziyorsun da böyle değişik oluyor bu çitler?
Güzel.
Güzelmiş. Bu da güzelmiş.
Hmm.
Bunları gördük zaten.
Bunları yok, üstünü gördük, bunları görmedik. Güzel.
Tamam da az çok altında tahmin ediyoruzdur diye düşündüm.
Olsun. Aa, çok tatlı.
Çit kapıları çok güzel.
Evet. Güzel. Beğendim. Merdiven de gelmiş. Zaten benim en büyük eksikliğini yaşadığım şey, şöyle bir koyalım. Merdiven çeşitsizliği, çirkin merdivenler falandı.
Renkleri var mı merdivenin?
Tabii ki var.
Evet. Bu güzel. Merdivenin şekli güzel.
Evet. Beğendim. Ağaçlarımız gelmiş. Bayağı büyük bir ağaç.
Bahçemizdeki ağaç zaten bu.
Çok tatlı bir ağaç. Ya bu da çok güzel. Nice. Şöyle bir şey gelmiş. Çalı gibi. <laughs> Bu nedir peki?
Bu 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 bu.
Peki bu nedir?
Atnalı.
<laughs> Ya.
Ben çok sevdim.
Bu da güzel. Şu kayalarımız var. Büyük büyük. Aa, şurada da varmış zaten. Ay. Şunlara bakıyorum. Aa! Bak ne gelmiş.
Bu aksesuar gibi bir şey mi? Kullanılabilen bir şey mi?
Sanırım kullanılabilen bir şey istiyorsan hatta evin şöyle
At yalağı mı bu?
şöyle şuraya bir koyalım, bunu deneriz.
Tamam.
Tamam, burası da bu kadar. Hmm.
Bence bu mantıklı. Biraz yeşillendirelim diye düşünüyorum. Böyle her yeri yemyeşil yaptık.
Böyle bir
Bakıyoruz. Bence çim görüntüsü çok tatlı. Şuna bir bakalım. Evet, bu da güzel.
çim görüntüsü öncelikle tatlı, evet, ama bence orijinalini bozma.
Yo yo bozmuyorum. Hani komple daha detaylı gözüksün diye. Kazma, kürek, bilmem ne deyip havuza bakıyoruz. Havuzlar zaten klasik standart havuzlar.
Orada bir şey eklenemez.
Ve ve geldik <laughs> en güzel kısma. İsterseniz bütün eşyaları yıkıp tekrar evi dayayıp döşeyebiliriz ama buna çok gerek yok diye düşünüyorum.
Yatağın halısına dokunmazsan istediğin şeyi yapabilirsin. Yatak odasının halısına bayıldım.
Gelen dolaplardan birisi. Güzel bir dolap. Üst dolap. Şu evin dışından devam edeyim ya. Bu da güzel bir tezgah. Ben beğendim ya. Renkleri falan da var. Kullanışlı bence.
Hem renkleri hem modelleri benim çok hoşuma gitti.
Hmm, güzel bir kutumuz var. Bunlar bir tık daha aksesuarlar. Böyle var. Şöyle var <laughs> diyeyim. Töçe.
Mükemmeller. Ben çok sevdim yeni modu.
Bunu da koyacak yer bulmaya çalışıyorum. Hadi şurada dursun. Bunları en son deneriz, bakarız.
Niye koydun sen oraya?
Belki çalışıyordur, kullanılıyordur falan filan.
Sanmıyorum.
Ben de çok... Oo. Ben, ben de çok sanmıyorum ama elimizin altında dursun.
Wow.
Ne kaybederiz?
Deyip bahçenin en uzak köşesine koydun.
Ee, burada bu ne acaba? Bunu ne için kullanabiliyoruz acaba?
Atın yiyebileceği bir çim olabilir mi?
Maybe. Bir şunu şuraya koyup, şunu şuradan silip, atın yemliği diye düşünüp bunu <laughs> buraya koymak istiyorum. Bu zaten atın yalağı.
Bu var zaten.
Hmm. Bu bunun aynısı değil mi? Evet. Top.
Atımıza top oynattıracağız galiba.
Ha, bu şuradaki yerdeki şey.
Bu var.
Bu da evet.
Bu da var. Daha büyüğü sanırım onun. E, at ilerlediğinde kullanılabilir.
Sanırım.
<clears throat>
Hı hı. Ay çok güzel bir tabure.
Beğendim. Musluk olarak, ha bu zaten buradaki musluk.
Musluk.
Ay aman.
<laughs> Musluk değil, el yıkama yeri de diyebilirim.
<laughs> Doğru. Şimdi şuradan perdelere bakıyoruz.
<chuckles>
Hmm, tatlı bir perde. Buna bakmıştık.
Daha farklı perdeler de beklerdim.
Evet, ben de isterdim. Hmm, bitki.
Masaya koy deneyelim.
En sevdiğim. Ya şu üste koyabilsek aslında şuradaki çıkıntıya. Güzel olabilirmiş. Şş. Oo, bu bayağı büyük. Bir de böyle bir şey var. Bunları da sadece buraya koyabiliyoruz.
Okey, güzel.
Işıklarımıza bakalım.
Ben bu arada avizeleri çok beğendim.
Aa, bu avize çok güzel.
Yatak odasında, salonda falan avizeler gerçekten çok güzel.
Baksana. Oo, bu daha yüksek tavan.
Bu yüksek tavanlı için.
<laughs> Ay, çok güzeller. İnanılmaz.
Kesinlikle çok beğendim.
Ben de.
Yani oynanış bir kenara, sadece eşyaları için, yani şu evde yaşamak için bile paketi almak isterdim.
Bunu buraya koyalım. Aynamız. Çapraz koyalım ama.
Alt tuşuna basarak böyle ince yerleştirme yapabilirsiniz.
Doğru, doğru. Teşekkür ederiz bilgilendirme için.
Ne demek? Her zaman.
Bunlar halılarımız. Çocuk halıları bir tık daha sanki. <gasps> Ha, burada varmış zaten, onu görmemiştim.
<chuckles>
Heyecanlandım. Bu zaten bizim hali hazırda burada olan.
Küvet var, küvet var.
Ay, küvet çok güzelmiş.
Bu bir tane daha vardı böyle bir küvet buna benzeyen.
Şöyle bir tablomuz. Bir de böyle bir tablomuz var. Hmm. Güzel. Tabii bir heh, şurada <laughs> inceleyeyim.
Bu zaten yatak odasındaki.
Güzel. Ay, yatak da gelmiş. Ben yataklara karşı ayrı bir zaafım var. Çok güzeller. Bu zaten bizim yatak odamızdaki. Ay, bu da güzelmiş.
Ya evet.
<gasps>
Çok sevdim ben bu tarz şeyleri çok severim.
Ne?
Uyku tulumu. Değil mi?
Evet.
Güzel.
Ya inanmıyorum, çok güzel.
Bebek uyku tulumusu.
Evet.
<chuckles>
Çok güzeller. Her incelediğimde
Ve uyumak için bir de çalı gelmiş. Aa, kıyafet koy içine. Çabuk.
koyduk onu.
<chuckles>
Bunu koyamıyoruz. Şöyle bir şeyimiz var. Böyle bir şeyimiz var. Bir de şöyle bir dolabımız daha var. Burada hiçbir şeyimiz yok. Ah, geldik. Geldik şu boş alanda.
Geldik en önemli yere.
Televizyon yok. Sehpası var. Böyle bir sehpa var.
Televizyon ekstra ne gelebilir ki zaten? Hani dönem televizyonu falan diyemezsin ki.
Aa, sandalyeye bak.
Üstündeki örtü korku filmlerinde uzun zamandır kullanılmayan şey gibi.
Ya inanılmaz. Sallanan sandalye gelmiş. Puf gelmiş ve şu koltuk çok güzelmiş.
Evet, güzelmiş.
Sandalye sa- e, sallanan <laughs> ben yine takıldım.
<laughs> Başladı mı?
Evet. Bu sallanan salla...
Ne? <laughs>
<laughs> Kesmeyeceğim buraları. Sallanan sandalye e, bu örgü paketiyle birlikte gelmişti hatırlıyorsan, ama onun dışında sallanan sandalye yoktu.
Hatırlıyorum.
Ve buraya ekstra eklemeleri benim için tatlı bir şey olmuş. Güzel olmuş.
Evet, sallanan
Beğendim. Sallanan sandalye.
sandalye söyleyemezsem de senin için önemli bir şey.
Ya ben bu koltuğu istiyorum. Ama gerçi evin tarzına uymuyor değil mi? Buraya.
Koltuğu alamaz.
Tamam. Şöyle bir orta sehpamız var bizim de olan.
Ba- bahçeden devam et.
Evet evet. Şöyle. E, bunu zaten evde de var. Bunu da gördük. Şöyle bir şey var.
Yaklaştık biraz da bunlar küçük şeyler.
Tamam. Hmm. Sanırım yanlış bilmiyorsam arkadaşlar şarap yapabiliyoruz.
Şarap yapabiliyoruz.
Onu da bir deneriz.
Evet.
Hmm. <gasps> İçim gidiyor, içim gidiyor.
Ay.
Çok güzeller.
Şarap mahzeni yaparız evimize bir de. Aa, çok güzel.
Yeni evlenmek isteyenler için oyuna da tatlı şeyler eklemişler.
Keşke nişanlı yapsaydık çiftimizi. Aa.
Karavan mı bu?
Aa. Aa. Şok oldum.
Çok iyi. Şöyle yakınlaşayım tekrardan.
Bunlar küçük tatlı aksesuarlar. Bunlar çok şey değil.
Aynen öyle. Ama güzel şeyler gelmiş. Zaten şu bizim salonumuzda hali hazırda olan, dur şöyle çevireyim.
Soba gelmiş.
Az, bizim az önce salonumuzda olan şey.
Bence şömine çok güzel. Ben şömine çok severim ama soba gelmiş olması beni çok mutlu etti.
Ve güzel detaylı da bir soba. Üstüne çaydanlığı, demiri falan. Detaylı, güzel düşünülmüş bir şey.
Kesinlikle bayıldım.
Geldik masalarımıza. Güzel. Aha, yuvarlak masa severim. Sandalyeler zaten güzel. Ya şey çok güzel.
Sandalyeler de çok güzel.
Komple ranch ruhunu yansıtarak. Hmm.
Tabii canım, yani birebir yaşam tarzına adapte oluyorsun.
Hmm.
Oynarken bile hissediyorsun yani.
Bahçeye çıkıp atımı sevesim geldi ya. Öyle bir havası var her şeyin. Sanki çok duvarları yukarıda kullanıyormuşsun gibi.
Olsun. Güzel bir detay. Bunu eklemek istedim. Şöyle bir şeyimiz var.
Kendi evinde hayatta asla kabul etmezsin böyle bir detayı.
Böyle bir şeyimiz var.
Bunlar güzel.
<laughs> Ya bu hayvanların hepsi var mı acaba diye düşünmeden edemiyorum. Çok merak ediyorum.
Yani lama, horoz, tavuk
Hayvanları incelemek istiyorum bir an önce. Hmm. Ya bu çok güzel. Tam çocuk odasına asmalık. Aa, bu tablo da çok güzel.
güzelmiş.
Nereye? Hı. Evet, çok güzel.
Büyükmüş biraz ama güzel.
<gasps> Bu da çok güzel. Ben her şeye şey diyeyim mi? <gasps> Bu çok güzel. Ay bu da çok güzel falan.
Ee, genel olarak çok beğendim gerçekten yani.
<clears throat>
Beğenmediğim çok veya eksik olduğunu söyleyebileceğim tek tük şey var.
Aa bak. Benim de öyle. Genel olarak beğendim. Genel olarak böyle hani normal paket kullanmadığımda da kullanabileceğim mesela bu gibi çok güzel eklentiler var.
Bunu kesinlikle kullanırım mesela. Ya biz evet custom content'tir, eşyadır, kıyafettir falan evet indiriyoruz yani.
Evet. Ya şuna bak.
Kullanıyoruz da sık sık ama olabildiğince böyle oyunun kendi şeylerini kullanmaya da özen gösteriyoruz.
<gasps>
Çok güzelmiş.
Mesela bunu bütün çocuklarıma alırım.
Çocuklar aynen bütün çocuklarıma bunu da alırım. Bütün çocuklarıma at da alırım muhtemelen ben. Bu paketten sonra muhtemelen
Muhtemelen. Ve sanırım yavaş yavaş hayvanlara doğru geliyoruz. Ay bu çok güzel bir bank.
oturma grubunun yanına koyabilirsin çok hoşuna gittiyse.
Şimdi şöyle şarap yapmamız için
Evet, evet işte aradığım.
bunu buraya koyuyorum. Ya bunların sonra yerlerini değiştiririz.
Çok merak ediyorum gerçekten.
Bu ateşimiz zaten var.
Evde değiştirmeyi düşünüyoruz zaten de.
Bu tuvalet sanırım.
Evet.
Değil mi? Bakayım. Evet. Bu çok ilginç bir şey.
Ne bu acaba?
Çayır otuymuş bu.
Dedim ya atların yemesi için mi acaba diye.
Evet, hayvanlar bunu yiyerek besleniyormuş.
Öyle bir şey olabilir.
Bunları mesela şuraya koyup şunu silip şöyle ekleyebilirim. Kendi kendilerine büyüyen bir bitkiymiş.
Güzel.
Şöyle şuraya bir tane daha ekleyelim. Bu böyle kalsın. Sonuçta bize bir zararı yok. Ay! Öleceğim heyecandan. Bunlara baktık zaten. <gasps> Bu çok mükemmel bir detay.
Oo.
Aşırı güzel düşünülmüş bir şey. Çok güzel yapmışlar.
Ve çok ince tasarlanmış. Çok beğendim.
Evet, bunlara da baktık zaten. Güzel ya. Genel olarak çok beğendim.
Ben de beğendim.
<laughs> Ya çok heyecanlıyım.
Bizim göremediğimiz şeyler var. Bazılarında sarı yanmadığı için tıklamadığım şeyler. Şimdi onlara bakalım tek tek şuradan. Pufumuz. Eşyalar genel olarak gerçekten güzel düşünülmüş. Güzel tasarlanmış eşyalar.
Kesinlikle katılıyorum.
Ya şuna bakar mısın?
Çok güzeller gerçekten.
<laughs> Ya bu çok güzel. Bunu bir yere ekleyeyim ben.
Ev zaten küçük ya.
Mesela. Ya olsun şu an hani böyle bir tık daha şey için. Şurada dursun. Olsun yani. Her şeyi gördüğüm için, her şeyi beğendiğim için her şeyi eklemek istiyorum. Tabaklarımız var. Şu bir fıçımız var. Ay. Bu zemin. Dans zemini. Bunlar dans zemini hep. Şöyle bir gitarımız var ama.
Şimdi değişik dans da gelmiştir. Ay gitar çalarız bence be.
<gasps> Bence buna ölürsün ya. Piyanoya bak.
Oh.
Şunlar gördük zaten bunları. Sandalyelerimizi gördük, koltuklarımızı gördük. Hani ekstra görmediğimiz, unuttuğumuz bir şey var mı diye tekrar kontrol edip üstünden geçiyorum. Şu halı çok tatlı. Bunların hepsine baktık sanırım. Ne diyorsun?
Yani genel olarak eşyaları gördük. Gözümüzden kaçan varsa daha sonra hani böyle kullandıkça ya da ne bileyim denk geldikçe gösteririz veya bahsederiz illaki.
Hmm. Evin özelliklerine bakalım. Ekstra eklenen bir şey var mı diye. Sanırım bu eklenmiş olabilir. Emin değilim çünkü bir önceki şeyleri tam hatırlayamıyorum.
Bakıyorum.
Özellikleri.
Hangisi eklenmiş dedin sen?
Bu.
Yok o vardı.
Var mıydı?
Hı hı.
O zaman eklenen bir özelliğimiz yok.
Şeye gel kupaya. Kupaya da bir şeyler geliyordu diye hatırlıyorum.
Şunları ekleyelim. Yani şu eklenmiş bir tek. Onu da zaten oyun kendisi otomatik olarak eklemiş. Şimdi tohum
Bence okey. Bence oynayabiliriz artık.
Ben diyorum ki bu video zaten yeterince eşya incelemeli uzun bir video oldu. Oynanışa da hayvanlara da bir sonraki videoda bakalım. Bunu çok detaylı inceledik çünkü. Bunun, e, ilk video ve bu video tamamen inceleme videosu olarak kalsın. Oynanış videosunu ayrı olarak çekelim ki en azından böyle tadını çıkara çıkara detaylı detaylı oynayalım, kurcalayalım.
Kurcalayalım hep birlikte.
Hem sıkmadan böyle sizleri de hızlı hızlı geçeriz videoları da.
Yani böyle bölüm bölüm yapmak sizin için de ayrı avantajlı olur diye düşünüyoruz. Hani çünkü hani eşyaları merak ediyorsanız eşyalara gelebilirsiniz. Oynanışla ilgileniyorsanız direkt oynanışa ulaşabilirsiniz. O yüzden sizin için böyle ayrı ayrı bölüp ilgi alanınıza göre sunmak bizim için daha mantıklı geliyor.
Bizim sevgili...
Tabii herhangi bir fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın tabii ki.
Aynen öyle. Lütfen yorumlarınızda bizi aydınlatın. Şu şöyle olsa daha iyi olurdu, şu şöyle yapmışsınız ama olmamış gibi gibi bütün yorumlarınıza açığız.
Tabii ki.
En azından neyi seviyorsunuz, neyi sevmiyorsunuz biz de onu bilir. Ona göre video çeker, içerik üretiriz.
Tabii ki. Sizinle keşfediyoruz.
Evet. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki oynanış.
Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın, hoşça kalın. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.